Herkese merhaba. MSD Hayvan Sağlığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kanatlı Teknik Müdürü Korhan Dikbaş. Hazırladığımız yepyeni video serileri ile aşı uygulamalarından daha yüksek başarı alabilmenizi amaçlamaktayız. Bugünkü videomuzda ise siz değerli üreticilerimizin en fazla tercih ettiği aşılama şekillerinden biri olan içme suyu aşılamasından ve broilerde içme suyu aşılaması yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Tüm canlılar için hayati bir öneme sahip olan su, söz konusu broiler olunca daha da bir önem kazanıyor. Çünkü broilerler belli hastalıklara karşı korunmak için aşıları içme suyu yolu ile almak zorundalar. Bu noktada aşılamanın başarıya ulaşabilmesi için küçük fakat işletmenin karlılığını etkileyecek kadar büyük dokunuşlara ihtiyaç var. Gelin daha başarılı bir içme suyu aşılamasını nasıl yaparız birlikte bakalım. Aşılar güneş ışığına ve yüksek sıcaklıklara maruz bırakılmamalıdır. Aşı uygulanacak içme suyu taze olmalıdır. Aşının hazırlanması için plastik kova veya kap kullanılmalı, suyun metal ile temasından kaçınılmalıdır. Aşılar içerisinde klor bulunan sulara uygulanmamalıdır. Sudan klor kokusu veya tadı alınabiliyorsa seviye kesinlikle çok yüksektir. Bu nedenle suya aşı katılmamalıdır. Hiçbir aşılama materyalinde dezenfektan ve deterjan kalıntısı bulunmamalıdır. Başta nipeller olmak üzere tüm malzemelerin temiz olduğundan emin olunmalıdır. Hasarlı aşı şişelerinin içeriği kullanılmamalı ve hazırlanma süreci tamamlanana kadar aşı şişelerinin kapağı açılmamalıdır. Aşı karıştırılmış su filtre sisteminden kesinlikle geçmemelidir. Aşılamadan 1 veya 2 gün önce broilerlerin sağlık durumu kontrol edilmeli ve yalnızca sağlıklı olanlar aşılanmalıdır. Aşının son kullanma tarihi, seri numarası ve aşı tipi kontrol edilip kayıt altına alınmalıdır. Su sisteminde herhangi bir dezenfektan veya asitlendirici bulunmadığından emin olunmalı. Tüm ilaçlar, asitlendiriciler ve dezenfektanlar aşılamadan 48 saat önce kesilmelidir. Su tankları temizlenmeli, içme suyu sisteminin hacmi ve su düzeyleri kontrol edilmelidir. Aşılama yapmayı planladığınız zaman periyodu için su ölçüm cihazı değerleri kayıt edilmeli ve sabah erken aşılama yapmak için bu periyottaki su tüketimi ölçülmelidir. Ölçüm kabı, karıştırıcı gibi temiz materyaller hazırlanmalıdır. Suluklar herhangi bir dezenfektan veya temizlik maddesi olmadan yıkanmalı. Şayet kullanılacaksa suya batırılabilir pompalar veya otomatik dozaj sistemleri test edilmelidir. Ve son olarak yeterli miktarda nötralizan tablet kullanıldığından emin olunmalıdır. Bu videomuzda sizlerle içme suyu aşılamasında dikkat etmeniz gereken bir yapılacaklar listesi paylaştık. Her biri doğru ve başarılı bir aşılama için kritik öneme sahiptir. Aşılama sürecinde bu hususları mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. Bir sonraki videomuzda aşılama gününde takip etmeniz gereken adımları anlatacağım. Görüşmek üzere.